Ay Fitnat'cığım, şu beslemeler hiçbir şekilde bana bir rahat vermiyorlar. Ay düşünsene, Kıvılcımcıma da kötü örnek oluyorlar ayol. Ay Ekrem, Ekremciğime söylüyorum, at şunları.
Ay Aslı'cım. Aslı'cım bir kendine gel. Diyorum ki bir kuaföre gitsek, bir spa'ya gitsek. He, böyle bir kendimize bakım yaptırsak.
O- olur canım olur, hem ben de rahatlamış olurum.
Ama ben cüzdanımı evde unutmuşum. Tüh. Ne yapsak? E sen ödersin şimdi değil mi?
İyi öyle olsun bakalım.
Ay canım arkadaşım. Ya sen besleme falan diyordun. Ne olmuş ya onlara? Ben kaçırdım da.
Şey işte hiç evde rahat durmuyorlar diyordum. Ekremciğime de söylüyorum, at şunları evden diyorum. Ay yok kardeşimin çocuğu, onlar benim canım yeğenim. Ay hep böyle.
E, evden göndermeye çalış sen de, yani az aklını kullan.
Ay her yolu deniyorum şekerim ama olmuyor. Gitmiyorlar, yapıştılar sülük gibi.
Benim aklıma güzel bir fikir geldi ama yani biraz para olsaydı.
Ay söyle, veririm ben para falan, söylesen.
Ay şekerim, bir de Ekrem Bey buraya bir bağış falan yaparsa. Hani ben daha rahat düşünüyorum, anlarsın ya.
Ha, tamam canım tamam, yapar o bağış falan.
İyi. Hep aklındaki fikri bir dakika. Behlül! Behlül!
Fitnat Hanım sö- söyleyin.
Behlül şimdi beni dinliyorsun iyice. Senden küçük bir şey isteyeceğim. Tamam mı?
Tamam tamam Fitnat Hanım.
Behlül bak. Ya keşke bugün Ozan'la Erdem de gelseydi. Güya bugün okul çıkışı bir şeyler yapacaktık. Ekrem amcadan da izin almıştık.
Ya hani onlar spor takımındalar ya. Bugün antrenmana falan gideceklermiş. O yüzden gelmediler.
Doğru, o bugün müydü ya?
Bugündü. Keşke yarın da izin alabilsek.
Ablacıklar hadi, ben çok acıktım.
Tamam Nazlıcığım, bir şey konuşuyoruz.
Ders başlayacak, sonra Fiknat, Fiknat öğretmen de kızacak.
Tamam Nazlıcığım, hadi gelin yemeğimizi alalım. Ne yesek bugün?
Hmm, bilmem. Yani siz seçin.
Şey, benim canım aslında tavuklu şeyler çekiyor.
Ç- Çocuklar çocuklar. Bunları Ekrem amca sizin için hazırlattı. Bunlar özel yemekler. Bunlardan yiyeceksiniz.
Ekrem amca bizim için mi hazırlattı? Neymiş onlar?
Hmm, burada bir şeyler var ama.
Ya amcacığım nasıl bizi düşünüyor ya? Tamam, teşekkür ederiz Behlül abi. Ay.
Ablacıklar bu çok bu yemek çok güzel.
Gördük Nazlıcığım nasıl yediğini. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Ya sanki tadında bir şey vardı ya. Biraz değişik, bozulmuş gibi değil miydi?
Evet ya, onu ben de fark ettim de belki de yani bana öyle gelmiştir diye söylemedim.
Biraz garip.
Evet Nazlıcığım. Neyse hadi derslere girip eve gidelim. Kıvılcım da ortalıkta yok baksanıza.
Fiknat öğretmen kızmasın.
Evet ablacığım. Aslı, kızlar nerede? Niye yemeğe gelmiyorlar?
Odalarındalar şekerim. Çağırdım çağırdım gelmediler, bilmiyorum.
Evet Ekrem, ben de gittim çağırdım, hatta beni ittiler. Allah Allah, bir şeyler mi var acaba? Gidip baksak mı?
Ay yok canım yok, hiç gerek yok. Biz yemeğimizi yiyelim. Onlar gelmek isteselerdi gelirlerdi herhalde, değil mi?
E peki öyle, tamam yani. Sonra gelir yerler herhalde. Hadi afiyet olsun. Selam kızlar. Kızlar? Selena? Selin, neyiniz var? Selena, bilmiyorum, çok kötü hastayız. Böyle ayağa kalkacak halimiz bile yok. Bir doktora falan gittiniz mi? Ekrem amcanız biliyor mu bunu? Hayır bilmiyor. Yani daha kimse odaya gelmedi. Bizim de odadan çıkacak halimiz bile yok zaten. Şimdi düşüp bayılacak gibiyiz. Allah Allah, niye birden böyle oldunuz? Hani üşüttünüz diyeceğim, hava o kadar soğuk da değil ki. Ya acaba yediğiniz bir şey mi zehirledi? Olabilir yani, okuldan sonra böyle olduk. Üçümüz de bir de. Allah Allah. Bunun Aslı yengenizle alakalı olabilir mi acaba? Bilmiyorum Selena.
Selena sen mi geldin?
Evet Nazlıcık, ben geldim. İyi misin? Sen nasılsın?
Hiç iyi değildim.
En iyisi Leyla'yı da uyandırıp sizi Ütopya'ya götürmek. Ama Ütopya'da işler hiç iyi gitmiyor. Oraya götüremem. Orada daha kötü olabilirsiniz.
Ütopya'da ne yapacağız ki?
Yani Yüce Onos'tan bir şeyler isterdim. Neyse tamam, ben yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Nasıl zehirlendiniz ona gidip bakacağım küreden. Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Merhaba Yüce Küre.
Merhaba Selena.
Yüce Küre, senden küçük bir şey isteyeceğim. Yüce Onos sadece beş dakika verdi. Yani beş dakika zamanımız var. Lütfen bana yardım et.
Tabii Selena, iste.
Biliyorsun benim tanıdığım üç tane küçük kız var. Onlar şu an çok hasta. Neden hasta olduğunu da bilmiyoruz tabii. Onu bulmama yardım eder misin lütfen?
Üç küçük kız Selin, Leyla ve Nazlı.
Evet onlar.
Tamam, şu an bakıyorum hasta görünüyorlar. Neden hastalandıklarını hemen araştırıyorum Selena. Hah, işte buldum.
Ne olmuş?
Hastalık yengeleri Aslı ve müdürleri Fitnat yüzünden ortaya çıkmış.
Nasıl ya? Anlatsana biraz daha.
Tamam, anlatıyorum.
Behlül, şimdi senden istediğim tek şey, gidiyorsun o üç küçük beslemenin. Biliyorsun değil mi onlar kim?
Biliyorum.
Heh, iyi bir şey bilmen iyi. Gidiyorsun o üç küçük beslemenin yemeğine şurada yazan ilacı atıyorsun, tamam mı? Bunu.
Tamam Fitnat Hanım ama ben bunları küçük kıza, kızlara nasıl yedireceğim?
E orayı da kendin bul. Onu da kendin bul Behlül. Bir işe yarasan hani.
Tamam Fitnat Hanım.
Al hadi şunu.
Kız senden korkulur Fitnat'cığım. Ay inşallah bu sefer kurtulabilirim şu küçük beslemelerden.
Ne sandın şekerim, senin yanında kala kala.
İşte tam da böyle olmuş.
Teşekkürler Yüce Küre. Bu hastalık yani çok da bir şey değil. Ben bunun ilacını hemen hazırlayıp kızlara götürürüm.
Kol.
Tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim Selena. Kolay gelsin. Yardım edebileceğim başka bir şey var mı?
Hayır Yüce Küre. Zaten zamanımız da doluyor. Şimdilik görüşürüz.
Selena ne olmuş bize, bulabildin mi?
Evet kızlar, buldum. Tam da tahmin ettiğimiz gibi Aslı yengeniz ve müdürünüz Fitnat Hanım yapmış. Ne? Nasıl ya? Kızlar, Aslı yengeniz okula gelmiş ve Fitnat Hanım'la birazcık plan yapmış. Sizin yemeğinize biraz ilaç katmış. Bu yüzden bu kadar hastasınız. Nasıl ya? Ya neden bu kadar kötüler? Biz sanki onlara ne yaptık?
Selena, elindeki topçuklar ya ne? Yoksa bize şeker mi getirdin?
Nazlıcık, bunlar şeker değil, ilaç ama şeker gibi tatları, merak etme. Hem iyileştikten sonra seni güzel bir tatlıcıya götürebilirim. Hadi herkes gelsin buradan birer ilaç alsın. Kızlar, daha iyi misiniz?
Evet Selena, daha demin olduğumuzdan çok daha iyiyiz.
Ben tamamen iyileşmiş gibiyim hatta. İyi tamam. O zaman benim biraz Ütopya'da işlerim var. Onları hallediyorum. Siz de güzelce dinlenin, tamam mı?
Tamam da Aslı yenge ile Fitnat Hanım'a şey yapmayacak mıyız? Ceza vermeyecek misin?
Onların cezasını ben çoktan verdim. Teşekkürler Selena. Görüşürüz. Görüşürüz kızlar.
I'm so hot.